İyi.
Oğullarına et, kızlarına et.
Hadi sen de söyle, hadi söyle sen.
He, televizyondan izlerler. Haydi bayım al dayı.
Selam söyle uşaklara, Fransa'da gelmişler ha. Selam söyle, selam.
He, çocuklarına, kızlarına.
Bize de selam olsun herkese.
Vallahi bilmiyorum.
He, hasta ya.
Ah.
Gitmiş içeri.
Selamünaleyküm Fehmi. Nasılsın, iyi misin? Ben iyiyim. Sağ ol. Kameracı gönderdiğin için çok teşekkür ederim. Sağ ol. Allah senden razı olsun. Köyümüze ne güzel bir şey göndermişsin. Teşekkür ederim. Tamam.
Satınca abi. Hani senden bir ergen türküsü istiyor, gel.
Ben ağa geldim değil mi? Çağırdım Türkiye'yi.
Çağırmadın, çağırmadın.
Çağırdım sordun ha. Benden Fehmi'ye selam söyle.
Ağzına şeyini al da mikrofonu. He.
Fehmi yeğenim, Allah razı olsun, sağ ol. Köyümüzü şenlendirdin. Köyümüzü bir görerek gösterdin. Senden Allah razı olsun. Sana selamlar. Beni soranlara da çokça selam söyle. Sağ ol, Allah razı olsun. İşte bana gördüğün yeşillik, kış gitti gayrı.
Ağa gelin türküsü çağırdın ağa gelin.
Ben ağa gelini bilmiyorum, ağa gelini.
Neyi bilmiyorsun, neyi bilmiyorsun.
Vallahi bilmiyorum ağa gelini.
Bir tane, bir tane.
Hanım, gel hanım gel. Gel, o oğlunu da gör, gel gel.
Gel kız gel.
Gel bir tanem gel.
Oğlum görsün gel. Bir ağa gelin türküsü çağırsadım çağırdılar. Bir tane yeri.
Vallahi bilmiyorum ağa gelini ya.
Biliyor, satılmışım.
Bak.
Gel kız oğlum görsün gel.
Bak ama buna söylerim, buna yakarım o türküyü.
Ya hadi, ya hadi, ya hadi, ona yak hadi.
Üç güzel gidiyordu bostan otuna, canım kurban olsun da söyle tercan atına. Gireydim dana gerdanın altına, sırrımın ele de verme tercanım. O tercanın elinde de bir tutam nohut, ölürüm tercanımda bir Kur'an nohut. Benden bu kadar. Bitti. <laughs>
Kızım Hülya'ya selam eder, gözlerinden öperim.
Kızım Hülya'ya selam ederim, gözlerinden öperim. Damadım Duran'a selam ederim, gözlerinden öperim. Torunlarıma selam ederim, gözlerinden öperim. Oğlum Savaş'a selam ederim, gözlerinden öperim. Gelinime selam ederim. Ayaz Ali'ye selam ederim, gözlerinden öperim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Benim çocuk çektirdi. Buraları. Buraları. Bu duvarı komple oradan aldı. Ta şuraya kadar benim oğlan çekti. Ta şuraya kadar. Heh, buraları yaptırdılar.
Herkes köylü parça parça yaptırdı.
Heh, buralar.
Lan oğlum bir yer tutsana lan.
Ellemiş.
Ha. İşte böyle.
Nereden girecek ki şeye?
Hep bura bizim kabimiz ha şura. O.
Bacın yukarı mezarlıkta.
Yok, basit burada.
Küçük bacın.
Küçük bacım hocam, büyük babama dedi.
Büyük bacın da yukarıda.
Ne? Bacılarım, babam, dedem, kardeşim hep buradalar.
Nereden giriyor? Var daha yukarıda, daha yukarıdan girmem.
Şuradan çekebilirsin, şuradan ileri var çek.
Ha buradan çekebilirim kızım.
Ha, şuradan, ha ileride biraz daha.
Ha orada alan daha belli kızım.
Daha değil, ileriden daha.
Allah daha belli.
Ha. Bak. <coughs> Ha, mezarlık. Bak. Daha orada gör ki bak. Alan dağlar. Daha. Şuradan şuraya yanaş, kameranı çekersin. Alan dağı, şurada. Daha.
Ha Fadime alan, Fatma alan da. Daha kızım. Onu bu yandaki de Ali alanda.
Ömer alan dağı, Abide alan dağı. Bunlar bütün ötekiler de öteki mezarlıkta bir yana. Bir yana yeni mezarlık oldu, buralar ayrı. Bura mezarlık.
Buralarda yer kalmayınca yukarıdan millet tarla verdi, oralarda mezarlıkları.
Buralar öyle.
Çek bak.
Hep bir yatacağı yer bura işte. Ben barbella demiş. Öyle buralar. Şimdi buraya kim almıyor? Karşıya gidiyor. Da karşıya dayaları dağlara. Oralardan yer aldık. Oralara gidiyor.
O yalan, bu yalan demiş. Var da tanıdık o yalan.
Buralar. Ha. Gel. Burada
Görünmez ki. Ya bahçe bütün çiçek atıyor.
şu evin altı vermiyor orada bir tarafında hem altında ağaç. Şu yeşillik var ya, yeşillik. Aha şurada yeşillik daha görük.
Buradan görünüyor, buradan, buradan.
Yok yok buradan da görük. Şu karşı yeşillik var ya. Orada bizim. Onun üstü de bizim. Yani oralar bizim, bütün bizim oralar. Yani yolun üstü de bizim, altı da bizim. Oralar bütün biz kendimizin. Babamdan kalma. He. Daha gör ki işte bak şu dikmeden öte yanı var ya. Dikmeden öte yanı.
Ha, şuraya
Oralar bizim. He. Dur çek işte çek. Nereye gidiyorsun ya? Abla var. İşte. Buraları yaptırdık işte böyle, Allah razı olsun köylü yaptırdı.
parsel parsel köylü yaptı.
Bizim şu duvarda da bizim oğlan yaptırdı burayı. Değil desek 10 sene oldu. 10 seneden sonra geçen sene bir arkadaş geldi, buraları yaptılar. Yağmurda yapılıyor diye. Heh. Şu aşağıda bizim işte o tarla var. Bizim evimiz yukarıda, buraya gelip durmuyor. Burada da durmuyor. Buralarda ona bu ekiyor.
Muammer vurma bak ha.
Hadi. Muhammed. Akşam Ali dayı gidecek. Akşam dayı selam et.
Gönder.
Buradaki. Televizyona çıkacaklar, seni görecekler. Hadi selam et. Hadi.
Selamlar. Hepsi soranlar çok çok selamlar.
Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldiniz. Fatih.
Fransa'dakiler tüm selam ederim.
Ne diyorlar? Bak bu arada Fransa'ya selam götürüyor.
Selam olsun Hasan.
Selamünaleyküm. Köyümüze hoş geldiniz.
Selamünaleyküm Üçkaraağaç'a hoş geldiniz. Fransa'ya bol bol selamlar.
Burada duran Bekir Aydoğan kardeşime selam ederim. Kardeşim nasılsın, iyi misin? Oğlum Cihat'a selam ederim. Gelinim Şeriban'a. Çokça selam ederim. Dünürüme selam ederim. Hepsine. Gözlerinden de öperim. Aydoğan ailelerin hepsine de selam ediyorum. He, özellikle de Hava Emem var. Emem'e çokça selam söylüyorum. Onun kocası yeni öldü. He. Özellikle de ona söylüyorum. Hadi.
Ablalarıma da ver. Teyzeme de ver.
Ne yapayım?
Ver ver.
Al kız selam et. Ne olacak?
Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim Mülfi'ye selam eder, gözlerinden öperim. Gelinim Nafiye'ye selam eder, gözlerinden öperim. Oğlum Atlan'a, gelinim Birgül'e, kızım Sevgi'ye, damadım Cengiz'e, dünürüm Atife, Dilbar'a hepsine selam edip gözlerinden öpüyorum.
Altıntaş aileler Altıntaş aileler.
Tamam konuşan var mı? Buyurun. Dayı al sen de konuşan Osman'a selam et.
Yeğenlerime, bütün soranlara.
Osman'a gelinime selam ediyorum.
Selamını söyle, selam.
İleri gel canım, ileri.
Bütün gurbetçi kardeşlerime selam eder, hal baratını soru siver ederim. Ben de Üçkaraağaç'ta Ünalcan Müdür. Çocuklara ayrı ayrı selam ederim, torunlara ayrı ayrı selam ederim. Haydi hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Can ailesine bütün selam ediyorum.
Bütün can ailesine selam.
Hadi kızım, teşekkür ettim. Çok sağ ol.
Sen de bir selam gönder.
Sağ ol, ben de kime telim diye.
Oğlum Cihat'a selam ederim de tamam.
He. Oğlum Cihat'a selam eder, gözlerini öperim. Gelinime selam eder, gözlerini öperim. Hadi.
Taspınar Köyü 7 kilometre. Akdağ Madeni Taspınar Köyü.
Buradan Taspınar Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Taspınar Köyü 2022 yeni tanıtım çekimi için bize Taspınar'dan bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Taspınar Köyü'nün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Buradan Taspınar Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Taspınar Köyü'nden evet bir baba yiğit arıyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, neredeyiz? Patates, soğan, fasulye diyarı Kayakışla Köyü. Akdağ Madeni ilçesine bağlı Kayakışla Köyü. Kayakışla Köyü 2022 yeni tanıtım fragmanında bizlere 2022 Kayakışla'nın yeni tanıtım çekimine bir baba yiğit arıyoruz. Baba yiğit kimdi? Kayakışla Köyü'nün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Buradan Kayakışla Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp Kayakışla Köyü'nün 2022 yeni tanıtım çekimine sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, Akdağ Madeni ilçesine bağlı Hayran Köyü'ndeyiz. Hayran Köyü'nün 2022 yeni tanıtım çekimi için bize Hayran Köyü'nden bir baba yiğit lazım.
Evet. Buradan Hayranköy'ü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşarak Hayranköy'ün 2022 yeni tanıtım programına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Ben de bir köy tanıtımı, köyümün tanıtımını yaptırayım. Ben de köyümün tanıtımına bir katkı sağlayayım diyecek yok mu bir baba yiğit? Alıyor mu? Çok güzel. Kamerayla önce tabelayı alıyoruz, sonra kendimizi alıyoruz. Evet, Akbaş köyündeyiz. Buradan Akbaş Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Akbaş Köyü'nün birinci tanıtım programı için bize Akbaş Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Buradan Akbaş Köyü gurbetçilerimiz, sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp Akbaş Köyü'nün birinci tanıtım programına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Akbaş Köyü'nden bir baba yiğit yok mu? Amca, ne arıyorsun?
Hoş geldin kızım.
Ne arıyorsun?
Oturuyorum yavrum. Ne yapayım? Ha görün ya.
Nasılsın? Sağlığın, sıhhatin nasıl?
Allah'a şükür. Buna şükür. Bu güne şükür ya. Hastayım ya.
Neyin var?
Her şey bir yerim tutmuyor. Unutkanlığım çok. He. Sen nasılsın yavrum? Neresin sen?
Allah'a şükür iyiyim ben. Yozgat'ın Sorgun ilçesindenim. Bilin mi?
Sorgunu bilirim canım da.
He.
Ah, <laughs> Sorgunu bilmem.
Madeni mi biliyorsun sen?
He?
Madeni, madeni.
Madeni bilirim. He.
Sen nerelisin?
He. Yozgat Akdağ Madeni Gez Akbaş köyünden.
Akbaş köyündensin.
He.
He, bu köylüsün.
Bu köylüyüm canım.
Anladım. Bu köyde baba yiğit var mı baba yiğit?
Baba yiğit ne?
He, bize bir baba yiğit lazım.
Ne olacak?
Ne öğrenecek mi?
He.
Köyün tanıtımını çekeceğiz.
Köyde bulunur, dolu olmamış olur mu?
Köyde mi baba yiğit çok, gurbette mi çok baba yiğit var?
<laughs>
Var mı buranın gurbetçisi var mı? Yurt dışında gurbetçisi, İl dışında Ankara, İstanbul.
Yok, yok. Canım tabi var da onlar evvel gitti.
Var mı?
Evvel gittiler onlar da.
He. Kaç hane bu köy?
100 haneden fazla.
100 haneden fazla.
He.
Anladım. Akbaş. Niye Akbaş demişler buraya?
Bilmiyorum vallahi ne dediğini Akbaş dediklerini.
He.
Evvel Geyseri.
Bastonlu halam kim? Bastonlu halam kim?
Hanımım benim.
Hanım.
He.
He, nereli o, nereli?
O da bu köylü.
Bu köylü.
He.
Ne arıyorsunuz burada? Bedava güneşleniyorsunuz.
Bedava güneşleniyor he. Yurdumuz, yuvamız var.
Eviniz bura mı?
He, burası canım he.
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 Güzel güzel.
Sen neler oluyor?
Sorgunun Esavaklı köyündenim.
He, öyle mi canım?
He.
Dışarıdasın.
Yo, Sorgun'dayım.
Orada kalıyorsun değil mi?
He, ben köyleri geziyorum böyle, köyleri çekiyorum.
He.
Bize de bu köyden bir baba yiğit lazım.
Baba yiğit lazım da kimi diyeyim, kurban olduğum gibi bilmiyorum.
Yok mu sizin köyde baba yiğit?
Doludur ya.
Hadi bir seslen bayım, kameraya bir seslen de baba yiğitler de. Hadi bir baba Hadi.
yiğitler.
Hadi bir baba yiğitlik yapın da bu delikanlı gelsin buraları çeksin de.
He. Baba yiğit ya, arkadaş geldi baba yiğit. Bura fotoğraflarınızı çeksin.
Onu direkt bak.
He.
Hasta hasta kafasını.
Yok.
Yok.
He. Hadi bir el sallayın bayım şöyle. Baba yiğitlere bir el sallayın. Bir baba yiğitlik yapsınlar da burayı çekek.
Hadi sağ olun, sağ olun.
Kendine iyi bak, hakkını helal et amca.
Helal olsun canım.
Tamam. Evet sevgili izleyicilerimiz, Akdağmadeni ilçesine bağlı bütün köylerin tanıtımını yapmaya devam ediyoruz. Bugün de yine neredeyiz? Akdağmadeni ilçesine bağlı. Evet, hangi köydeyiz? Kuşkayası köyündeyiz. Buradan Kuşkayası köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize Kuşkayası köyünden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Buradan Kuşkayası köyü gurbetçilerimiz, sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Kuşkayası köyünden yok mu bir baba yiğit? Evet sevgili izleyicilerimiz, yaz geldi, her taraf yemyeşil. Şahna Deresi köyü de bir başka gözüküyor gözümüze. Evet, Şahna Deresi köyü gurbetçilerimiz, Akdağmadeni'nin bütün köylerinin tanıtımı yapıldı. Şahna Deresi'nden bize bir baba yiğit lazım. Evet, baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Buradan Şahna Deresi gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Şahna Deresi köyünden bir baba yiğit yok mu?